Abi şimdi biz bu siber saldırıyı küresel olarak gerçekleştiren ekibin içerisindeyiz. Yani bir konuda bir sıkıntımız oldu. Dedik ya bütün Avrupa'ya saldırdık, dünya, Çin'e bile saldırdık. Yani KKTC'den de geçerken ne için saldırmayalım? Abi başımıza gelmedik kalmadı ya. Başımıza gelmedik kalmadı KKTC'ye saldıracak diye. Abi neye saldıracak ya? Yani şimdi bu siber saldırı için evvela bilgisayar olması lazım. Abi senin devlet dairende vantilatör bile yok ya. Bizim bu hackerler, bu adamlar gece çalışır. Yani adam gece sabaha kadar yazar bilmem ne yapar. Haliyle geç kalkar. Abi bizim adam uyanır öğlen saat 1'de. Sizin memur 2'de zaten mesaisi biter kaçar ya. Kapalı bilgisayarın neyine saldırayım be abi ben? Hayır bir de yani bizim bütün altyapılar, yazılımlar, şeyler güncellenir sürekli. Abi ben Windows 98'in neyine saldırayım ya? O kodu ben bile unuttum. 10 sene, 2018'e geliyorum. 10 sene geçmiş. Hala daha Windows 98'in oturur devlet dairesinde adam ya. Yani şimdi bizim amacımız bütün dünyada böyle hayatı felç etmek. Yani üretim sektörüne, fabrikalara saldırırız. Abi KKTC'de en büyük sektör yeme içme. Ben mangalımı haklayayım ya. O şişin şeftalinin üstünde dönmesini nasıl haklayayım ben? Yani apışıp kaldık be abi. Dedik hadi be saldıralım hastanelere, belki oradan bir şey olur, biz zarar veririz. Zaten doktorlar birbirini yiyor, birbirine saldırırlar. Grev varmış o hafta. Hadi tutturdu o yandan urumlar. Efendim saldıracakmış KKTC'ye, hakerler de KKTC'nin statüsünü yükseltecek. Bizi protesto ettiler ya. Vallahi bunun için açık tımarhana. Açık ada tımarhana, açık söyleyeyim size. Bir de bir ülkeye siber saldırı yapmak için asgari bir internet gerekir ya. Abi bu memlekette fiber yok, bir şey yok. Siz hala daha neredeyse dial-up'la saldırırsınız. Açarık videoyu, video açılmaz. Neyi siber saldırı yapacağım ya? Vazgeçtik. Vazgeçtik ya, KKTC'nin neyine saldıracağım? Vazgeçtik. Zaten yeterince derdiniz var sizin. Konya devam, mangala devam.
Beni o kümese kapatamazsın.